Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte brookhaven'a yine bir güncelleme gelmiş. Ben de direkt bir bakayım dedim. Bugün komik bir kıyafet giydim. Hello Kitty ne alaka diyeceksiniz. Kombin yaptım. Bu arada paralar benim. Zaten bu oyunda herkes zengin. Hastayım arkadaşlar. Geçmiş olsunlarınızı bekliyorum. Sizin için video çekiyorum, zorlanıyorum. Yeni güncellememizde yeni bir evimiz geliyor. Premiumlu ve ücret, ücretsiz bir yapı geliyor. Bu evi almışlar. İlla ki buradan bulacağız. Hı. Bunu bir alalım. Şimdi en altı indiğimizde zaten gözüküyor. Bunların ikisi. İlk önce bir şu eve bakalım. Bu evde gizli bir şeyi bulamadım. Yani öyle videosu da çekmemi isterseniz on like yeterli. Çekerim yani, sorun değil. Sonra da arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Burada bir şey var. Burada ne yazdığını, ne yazdığını bilmiyorum da. Bunun süresi bitince arkadaşlar buradan şey alabiliyorsunuz. Bunun süresi bitene kadar videoyu likelamayı unutmayın arkadaşlar. Gidelim. O sırada ben size evi göstereyim. Ev böyle. İnşaat evi. Bu, bu ta ilk ilk değil. Arkadaşlar biraz yapılmış. Ama evde çok karışık. Süresi dolmu, doldu mu? Evet dolmuş. Geçemiyor. Ya. <laughs> He, dolmuş. Şimdi buradan arkadaşlar ilkini seçersiniz. Bu böyle şey oluyor. Bu nasıl bir ev diyeceksiniz. Bu evi siz yapıyorsunuz arkadaşlar.
Yani kısacası oyuna şunlar da eklendi. Tam bir trollük bir şey arkadaşlar bu. Yani insanları troll yapabilirsiniz. Bakın kazdığım yer ne oluyor? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Böyle yapa yapa burada da oluyor. Size söyleyeyim. Burada direkt kazıyor sanırsam. Şu üste basın. Oha lan. Yuh. <laughs> Bu, bu arada bunların bir bug'ını vurdum. Buldum. Tarihteki bütün hepsini patlatın ve <laughs> bak bir de bu videomda da size şey gösterdim. Ön kaldıran <laughs> şey. Evet, böyle yapabiliyorsunuz. Ben hiç en sonunu görmedim. Sonra da buradan seçebiliyorsunuz. Mesela şu. Bu ikincisi. Birincini yaptınız. Tamam dediniz. Bekleyelim yüklensin. Bakın ilk evin şeyleri yapılıyor. Tabii ki de bunları şey yapmam gerek de boşuna uğraşmayalım. Oyun kastı. Öyle işte arkadaşlar. Buradan leveli yükseltebiliyoruz. Yine premiumlu evimiz de var. Onu da göstereyim. Ama <laughs> sürem var. Madem böyle göstereyim. Bekleyeceğim. Bu arada bu Probox'la şey arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Yani bunu herkes biliyor da kötü bir yanı da var arkadaşlar. Mesela koydum. Koydunuz arkadaşlar. Trollemek için koydunuz. Siz de deneyin. Buraya koydunuz. Sonra da buraya geliyorsun. Evin sahibi. Bundan basıyor. İşte şeyler kaldırıldı yazıyor. Bu ne o zaman? Öyle bir şey göstereyim. Ve en son ev de bu arkadaşlar. Yani premiumlu evimiz bu. Burada garaj var arkadaşlar. Şu bug'ı kaldırsınlar ya. Bakın bir böyle içine gire, girebiliyorsunuz. Acı deyip de. İki şu dolaba girebiliyorsunuz. Çok saçma. <laughs> Çok güzel trollenir lan be. Burada yom yom. <laughs> Neyse.
Ben çaldım kapıyı. Girsinler. Bakın arkadaşlar. Şimdi böyle bir evimiz var. Burada da güzel saklanır ha. Şöyle beyaz bir pantolon giysek çok güzel olacak. Buradan ne vardı bilmiyorum. Bu, bu evin kasası nerede ya? Onu bilmiyorum bak. Onu buralarda göstereceğim. Burası bir ikiz odası olacak. Burası da bir yatak olacak burada arkadaşlar, size söyleyeyim. Burada da şöyle bir yatak olacak. Şimdi çıkalım biz buradan. Ve trollemeki de örnek göstereyim size. Bunu alın. Allah bilemirsem Allah'ın izniyle. Tamam. Şimdi koşacağız. Koşacağız. Evet, mükemmel bir söz. Sonra da buraya gelin ve evi yıkın. <laughs> Bu troll şey arkadaşlar, evi yıkıyoruz. <laughs> Böyle de insanları korkutabilirsiniz. Yani bırakımı niye ekledim bir bunu? Trollemek için mi? İnşaat yapmak <laughs> için mi? Tamam, bu kadar evi yıkmak yeter. Biraz da hızlandıralım ben şunu. Bu arada arkadaşlar yeni araba gitti. <laughs> Yeni bir arabamız geldi. Ama şu kilitli şeylerden neydi adını? Adını unuttum. Şu mavi araba geldi sanırsam. Var mıydı o? Herhalde bu geldi arkadaşlar. Şu Tesla'nın yanındaki mavi. Lacivert değil. He, o araba arkadaşlar işte. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bug'ları göstermem için on like istiyorum sizinle. Bu arada gördüğünüz herkes videoda çıktı. <laughs> Hadi görüşürüz.